Tabii her anımızda, her zamanımızda motokurye esnafımız, efendim kar yağdı, yağmur yağdı, Covid oldu, pandemi oldu, kapandı. İşte gece demeden, gündüz demeden, cumartesi, pazar demeden yirmi dört saat hizmet verdiniz ve vermeye devam ediyorsunuz. Motokurye esnaflarımızın sıkıntılarını biliyoruz. İnşallah daha önce Keçiören'de yer tahsis etmiştik. Oradaki yerden, bürodan bugün o da kuruldu. Bu noktaya geldiniz. Sizleri kışın soğukta üşütmeyeceğiz. Yağmurda ıslatmayacağız. Efendim sıcakta kavrulmayacaksınız. Sizlere taksi durakları gibi motokurye duraklarımız, dinlenme yerlerinizi yapacağız. Allah nasip ederse.
İnşallah, inşallah başkanım.
Yani sizlerden ricam da aman yavaş gidin. Motokuryelerimizin yüzde kırkı resmi rakamlara göre trafik kazası yapıyor. Dolayısıyla kar demeden, kış demeden, yaz demeden, Covid demeden, pandemi demeden gece gündüz herkesin derdine derman oluyorsunuz. Taleplerini yerine getiriyorsunuz. Dolayısıyla emeklerinizle, alın terinizle rızkınızı kazanıyorsunuz. İnşallah sizlerle güzel işler yapacağız.
İnşallah başkanım.
Turgut Başkanım bir şey hatırlatabilir miyim?
Yani daha rahat çalışacağınız veya dinleneceğiniz ortamları sizlere sağlayacağız.
İstasyonlarımız.
Oturma yerleriniz, dinlenme yerleriniz, motokuryelerimize her türlü desteği Allah nasip ederse vereceğiz. Olur mu?
Turgut Başkanım, Turgut Başkanım bir şey hatırlatmak istiyorum.
Başkan yaparsa olur.
iki bin on üçte ikinci derneği kurduğumda, çünkü bütün dernekler, ilk dernekleri, Türkiye'de ilk dernekleri kuran benim ve arkadaşlarımla birlikte beraber kurduk ve bunlar benim yanımdaydı zaten. iki bin on üçte kar yağdığında ee, sekiz tane belediyeye yazı yazdım. Dedim ki karları o esnaflar sürüyor şeye, e, yollara.
Evet.
Onlar taş gibi sertleşiyor. Onun için dedim bunları ortaya sürmemesi için bir arabayla bu karları atın başka yere götürün dedim. Kim yaptı biliyor musunuz?
Evet.
Keçiören Belediyesi yaptı.
Altınok yapar. Eyvallah.
Evet, Keçiören Belediyesi bunu yaptı. sekiz tane belediyeden bir tane belediyemiz çıktı. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Sağ olun.
Şimdi bunu söylüyorum.
Bunlar gözükmeyen tarafları. Bir gözüken tarafları var, bir de gözükmeyen. Hatta kar yağdı mı ben sabah eve giderim. Yolları açarız. Ondan sonra sabahleyin eve giderim. Tabii ertesi gün mesai var. Kar yağdı akşam gece.
Şimdi kamu kurumunda bakıyorlar ki Keçiören'de oturanlar geliyor.
Evet.
Mesai saatinde, zamanında geliyor. Ama diğer yerde çalışanlar haklı olarak gelemiyor yani. Çankaya'daki gelemiyor. Örnek veriyorum. Ee, diğerleri bizim Keçiören'de oturan vatandaşlara diyor ki Keçiören'e kar yağmadı mı? <laughs> Keçiören'e kar yağdı ama belediye başkanı sabaha kadar ayakta. Yollar, kaldırımlar pırıl pırıl oluyor.
Gerçekten evet. Kuryeler adına çok hizmet eder.
Şe- şehre aşkın olacak. Şehre heyecanın olacak. Vebalin var. Yani belediye başkanları, beledi- makamlar saltanat makamı değil. Yeme içme makamı değil. Belediye başkanlığı sekiz beş makamı değil. Bizim kalbimiz, gönlümüz de sizde ve sizde olacak inşallah. İnşallah başkanım.
Olacak inşallah Allah'ın izniyle.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olasın. Eyvallah.
<laughs>
Allah kazadan beladan korusun.